Evet komşum. Kaç senelik? 10 senelik aşağı yukarı burada.
Nasıl oldu peki, anlatır mısınız?
Hiç bilmiyorum ki, işte şok oldum sabah duyunca. Akşam sesler oldu. Sabah duyunca şok oldum. Aktif birisiydi. Çok iyi birisiydi. Kimseye bir zararı olmayan birisi. Yani çok iyi bir arkadaştı. Yazın aktif sporunu yapar. Gider, gelir. Hiç kimseye bir zarar olmaz. Konuşur. Bir de biz hemşeriyiz çünkü. Sorarım, giderim. Hemşerim ne yapıyorsun? İyiyim. Öğretmen. Ama nerede öğretmenlik yapıyor onu bilmiyorum. Adını bilmiyorum. İyi birisi olduğunu biliyorum.
Peki.
Vallahi duyduğuma göre dediler tavana çengel takmış. Çengel yatak odasında çünkü asılacak bir yer yok. Tavana çengel çakmış. 10-10.30 gibi bir ses geldi. Demek ki o arada çaktı onu.
Peki bir sorunu falan var mıydı?
Yok. Hayır. Çok iyi birisiydi. Yok öyle bir sorunu yoktu. Hiç. Yani duymadım kaç senedir. Diyorum ya, orada oturuyordu. Bizim köylülerin dairesinde oturuyordu. Hatta bana şey öteberi verdi. Ben oğluma götürdüm bazı şeylerini. Dedi ki abla dedi bana lazım değil bunlar demiş. Eşime de bana da. Biz de aldık götürdük.
Bekar mıydı?
Bekar.
Peki nasıl fark edilmiş öldüğü?
Sabah müdür geldi. Okul müdürü.
Evet.
Okula gelmeyince, telefonlara erişilmeyince okul müdürü geldi. Hatta ben camdaydım. Bana seslenecekti. Görevliyi gördü. Çağırdı. Ertan'la ikisi çıktılar yukarıya. Ondan sonra ben itfaiyecileri görünce kapıcıya seslendim. Dedim Ertan ne oluyor dedim. Telefon açtı. Abla dedi sizin 5. kattaki hemşerimiz dedi tavana asılı çengelde intihar etmiş dedi.
Hmm.
Ay zaten bugün hiç iyi değilim. Çok üzüldüm. Allah annesine sabır versin. Başka bir şey demiyorum.
Ay ben de sonradan gördüm zaten. Ne diyecektim?
Evet.
Beşinci katta oturuyor. Yani öyle bir çocuk da değildi. Duyunca şaşırdım yani, şok oldum.
Daha önce tanıyor muydunuz? Görmüş müydünüz?
Ya bayağıdır burada yani. Yıllardır burada ama karşıdan karşıya görüyordum yani, iyi bir çocuktu.
Ne oldu sen?
Vallahi intihar etmiş diye duydum. Ama neticeyi pek bilmiyorum o kadar.
Son sonra?
Yani arkadaşlarla oturan insandı. Yani öyle bir kimseye zararı yoktu, gürültüsü yoktu. Sportmen, gezmeyi, sosyalleşmeyi seven bir gençti.
Peki.